Şöyle bir saniyelik indireceğim maskemi. Arkadaşlar merhaba, kanalıma hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Ee, erkek arkadaşımın ailesi bize geliyor. Ailecek işte anneannesi, dedesi falan. Bizimkiler de öyle aynı şekilde şu an evdeler. Ben de kuaföre gidiyorum. Ee, saat iki akşama doğru gelecekler. Yani altı yedi gibi olacak. Ee, şimdi ben gidiyorum. Saçımı fön çektirip at kuyruğu yaptıracağım büyük ihtimal. Ondan sonra da eve gidince de makyajımı falan yapacağım. Ee, kıyafetimi, terliklerimi hepsini gösteririm. Görüşürüz şimdi. Kuaföre doğru giriyorum. Yine Güven abiye geldim. Zaten onunla konuşmuştuk. Nişan saçım için de ona gelecektim. Öyle. Merhaba. Şimdi geldim. Merhaba Güven abi.
Merhaba canım, hoş geldin.
Hoş buldum.
Ben yine telefonumla geldim.
Aynen, vlog çekiyorum bugün. Öyle tekrar açarım kamerayı yine. Kapatıyorum. Saçım bitti arkadaşlar, böyle oldu, göstereyim. Şu e, toka toplama yerine örgü yaptık. Böyle tam istediğim gibi oldu. Gayet rahat olacak diye düşünüyorum. Tabii makyaj falan yapınca. Bir de bu saç böyle toplatmanın doğal yanı şöyle gözler kaşlar çekiliyor. Doğal botoks etkisi <laughs> yaratıyor. Şöyle. Şimdi kuaförden çıktım, eve doğru gidiyorum. Maske takmadım arkadaşlar. Linçlemeyin beni. Hem ev yakın hem de şuralar bozulmasın istedim. Direkt bizim evin sokağında zaten. Tam çıkarken takıyordum. Sonra oradakiler işte takma dediler. Yakın zaten ev. Şu saçın bozulmasın dediler. Çok içime sindi. Çok güzel oldu bence. Gayet böyle fresh, rahat bir saç modeli oldu. Tek sorun e, baş ağrıtması. İnşallah başımı ağrıtıp da Böyle artık çıkartmaya kalkmam. Çünkü toplu saça çok dayanamıyorum yani. Başım ağrıyor çünkü. Bakın şuralardan çekiyor gibi oldu ama artık bugün dayanırım diye düşünüyorum. Böyle bakalım. Şimdi eve giderim. Ojelerimi falan sürerim. Daha sonra makyaj falan. Hazırlıklar yine aynı evde devam ediyor. <laughs> Gidelim bakalım. Stres, heyecan, mutluluk karışık duygular içerisindeyim. Ya stres yapmıyorum ama heyecanlıyım. İlk defa bize gelecekler falan. Ay, hadi bakalım. Dualarınızı bekliyorum. Güzel dileklerinizi bekliyorum. Görüşürüz.
Aynen.
Yorgunluğuna da katlanacak yani Zümrüt Hanım. Ne?
Nasıl? Yağmur sesi tutulmuş mu bana?
Konnichiwa. Ha?
Tut.
Yağmur ister misin yapmak?
Dur bakayım. Ben de bunu.
Buradan bakarak da yapabilirsin.
Ay.
Kayıt altındasın şu an.
Güzelleşiyoruz diyorsun.
Anne saçı çok güzel ama bu biraz minik.
Gelmez ya. Biz tokaları ablanla ortak kullanıyoruz ya.
Şimdi göz maskesi yapmıştık böyle Yağmur'la. Dedik iyi olur akşama kadar yorgunluğumuz alır. Ben yüz maskesi almıştım kağıt ama düşünemedim onu sabahtan yapmayı. Şimdi de saçım yapıldığı ve buralara yapışacağı için yapamadım. Şimdi bunu çıkartıyoruz neyse.
Yağmur
Daha sonra yine şöyle güzelce yediriyoruz böyle. Ee, arkadaşlar şu an saat dört buçuk falan. Ben de artık ojelerimi süreyim diyorum. Biraz sona bıraktım. Ayaklarıma da bunu sürdük. Şöyle göstereyim. Golden Rose markası Nude Look sıfır dört Coral Nude rengi. Böyle. Şimdi süreyim bunları. Şimdi şöyle malzemeleri dizdik.
ben de kestireceğim.
Kestirme sen.
Makyaja başlıyoruz.
Şimdi giyindim arkadaşlar. Kombinim. Saçımı şöyle bir tekrar göstereyim. Makyajım da böyle oldu. Kıyafet de normal yani tanışma <laughs> için. Bir de böyle bir kahverengi terlikler giydik. Bakalım artık. Kolyeler. Zaten bunları geçen göstermiştim alışveriş videomda. Şu çok uzun olmuş. Şunu biraz kısaltalım.
Onu kısaltalım.
Böyle. Teşekkürler.
Bir çek önüne. Daha da kısaltabilirim.
Bakalım.
Önüne çek. Daha da kısaltabilirim istiyorsan.
Ters mi takma? Yok, düz. Bence güzel sizce? Ya da bu daha mı aşağı inmeli şu?
Bence de.
Bir, bir tane inebilir belki.
Yok bence
Bir tane.
Şu mu?
İnsin mi?
Bir dene.
Bir deneyeyim.
Onun da böyle aşamalı aşamalı.
Evet.
Bir tane mesela indir ilk.
Ben indireyim. Çok inmiş olacak da o yüzden.
Evet, şey böyle aralıklı tek tek takamıyorsun. Bir bakalım. Yok, önceki iyi oldu.
Yok yok değil, doğru.
Hı hı.
Neyse, denemiş görmüş olduk.
Salona.
otuz bir senin okul numaran değil miydi ya?
Evet.
Değil mi?
Evet. Hı, şuraya çek.
Biri mi geldi? Gelmiş oğlum.
Tamam, geliyorum.
Onu yüksekliğe yakın.
Daha önce. Hazırız. Hazır mıyız? Hazır mıyız? Ha, güzelliğim.
Evet.
Nereden
Hazır mıyız kanki?
Galiba hazırız. Biz hazırız da.
Bekliyoruz. <laughs> Ben ne dedim?
Heyecan, hazır mısın?
Ya çok yok aslında.
Heyecanlı mısın? Yok mu?
Rahatım ya.
Az kaldı. Sayılı dakikalar.
Ya bilmiyorum bu arada orada çekebilirim ama sana veririm, sen böyle biraz çekersin.
Çekerim.
Haftaya zaten bir aksilik olmazsa olursa nişan vlogu da gelecek.
Ha baban giyinmiyordur. Giyinsin. Hani pilav iyi mi diye bir sor.
Gelecek gelecek.
Belki annem başka bir şey yedirmeyi tercih eder.
Şimdi biraz bakalım kimler neler yapıyor.
Genelde nedense hep şeyi seçiyor. AK Partileri seçiyor.
Şimdi bekliyoruz hala. Burada biz kızlar olarak oturuyoruz. Ben de vlog çekiyorum kafam dağılsın diye. Heyecanlıyız. Mutluyuz.
Senin şey.
Gençliğimiz var. Heyecanımız.
Başlayalım.
Tamam. Tamamdır.
Tatlılar da sonra gider. Önce tuzlulardan.
Çıkış yapılıyor.
Yakışıklı. Yavaş.
Biz böyle odadayız şimdi.
Sana da
Demin bir Gökhan aldım, fotoğraf çektik. Vlog çekiyorum yenge. Merhaba demek ister misin?
Teşekkür ederim.
Deme yenge. Hiç kimse çıkmıyor.
aldım.
Bak. Bu kız çıkıyor.
Domatesi daha öğrettim.
Bak ben çok alıştım ama.
Bir daha size
Çok alıştım artık.
Aynen.
Tofu da bekleyeceğim.
Ceren de çekinmez.
Tofu
Yani
Çekilir çekilir şu an
Mehmet'i
senin ilk...
çekilir.
tane.
Hayır yani çekinmez.
Tamam oynamış.
Ha çekinme.
Çekinmekten çekinmez.
Anladım.
Anneme o.
Çünkü öbür şeyinden alıştım ben sana.
Sağsıma.
Canım tamam.
Biz seninle şey bile çekmiştik ya.
Safir'in. Bu kız oyuncu oldu benim filmlerimde.
Diyemeyiz.
Tamam. Şarjı
Ama mezun oldum bak, senin de bir katkın olmuştur.
Evet. Düşün bak artık bütün kanguru çalışanları biliyor.
Aynen.
Seni ve o filmi.
Ben bir rujumu tazeleyeceğim şurada. Bir parlatıcı katacağım.
Oğlum ayıyorum değil mi?
Bağlı.
Sorry.
Şöyle şununla
Hair product.
geçiyorum. Böyle.
Çat çat dedim.
Arkadaşlar şimdi gittiler. Ben de odama geçtim. Yani erkek tarafı gitti. Ee, bizimkiler var. Kahve falan yapıp şimdi vereceğiz. Ben o ara hemen bir saçımı açmak istedim. Çünkü dayanamıyorum artık. Özlem de yanımda oturuyor. Cidden çok ağrıdı. Çok güzel geçti arkadaşlar. Bence. Ay Özlem çıkartamıyorum kız. Bakabileceğim mi? Bayağı bir toka çıkarttım da.
Dur bakalım.
Hmm.
Kalsın böyle. Herkes gitti. Ben de duş aldım. Saçlarımı kremledim. Şöyle elbisemle biliyorsunuz. Onları tarıyorum şimdi. Çok güzel geçti bence. Gayet yani anlaştılar, bir sorun olmadı. Böyle haftaya da nişan olacak. İsteme nişan vlogunu çekeceğim onun da. Bu da böyle hem anı kalır diye düşündüm. Hem de e, güzel olur yani sizle paylaşmak istedim. Gayet güzel geçti dediğim gibi. Şimdi ben çok yorgunum. Makyajımı falan çıkardım. Elimden geldiğim kadar da sizin için çekmeye çalıştım. Böyle e, bugün pazar. Büyük ihtimal yarın pazartesi yayında olur. Vlog editleyip hemen yükleyeceğim. Sizi çok seviyorum. Böyle nazar boncuklu yüzlüğümle <laughs> kapatıyorum. Bunu takıyorum arkadaşlar. Biraz büyük ama nazardan korusun diye. Zaten elbisemi de içine takmıştım böyle. Gökhan'la da bir ara fotoğraf çekebildik. Böyle arada bir kere bir böyle görebildim. Fotoğraf çekerken. Öyle şimdi ben saçımı tarayacağım. Güzelce kremlerimi süreceğim. Bir maske yaparım yatmadan. Oraları artık çekmeme gerek yok. Bir kağıt maske yaparım. Bir yüzümü nemlendiririm. Öyle sonra da nişan hazırlıkları, nişan vlogları gelecek. Sizi çok seviyorum. Buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.